Ladies and gentlemen'lar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Wild West Gold Megaways'deyiz. Basıyorum hemen arkadaşlar. 20.000 lirayı sizi oyalamayayım. Bonusumuz başlıyor. Bonusumuz başlarken arkadaşlar 327.000 lira vardı hesabımda. Bonusum başlarken lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar biliyorsunuz önemli şartlardan biri. Bak burada güzel bir çizik görüyorum. Tamam. Ah o wild'ları bağlasaydın ne olacaktı be güzelim. Evet, 2000 lirayla bitiriyoruz burayı. Bir tane daha alalım bakalım. Bir güzel kazancımız gelir mi buradan? Wild West'cim hadi ya, şu güzelliği bize yap. Hadi yaparsın, biliyorum yaparsın. Ah oğlum, buradan güzel para gelecek ya. Arkadaşlar bir de bir hemen 4 tane wild'ımız geldi ekrana ya. Çok güzel. Abi buraya bir uzatma versen yine güzel olacak be. Yine güzel olacak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bir tane uzatma. Bir tane uzatma bağışla lütfen. Ay. Megaways'lar çok az oturdu ama. Çok az oturdu. Ver bir full. Ay. Abi. Çok daha iyi oynayabilir. Bir sensational daha alıyoruz. Tamam, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. 80 binimizi hemen güzel bir şekilde alıyoruz buradan arkadaşlar. 327 binle başlamıştık. Bakalım sonraki bonusumuz da kazançlı olacak mı? Nice. Bir tane wild daha gelse güzel olacaktı ama. Güzel. Bir uzatma daha. Hadi ama. That's good. Ama son spinde yaptım güzelliğiyle. Okey. Son bir tane alıyorum arkadaşlar ve hemen hızlı bir şekilde kaçalım buradan diyorum. Çünkü kazandığımız parayı kaybetmeye gerek yok, değil mi? 327 binle başladık. Bakalım buradan güzel bir kazanç yapabilecek miyiz? Okey. Güzel. Yap bir sensational diyecektim son spinde ama maalesef yapmadım. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu sefer de kazancımız kaç oldu hemen şöyle bir bakalım. 20.000 lira kazanıyoruz ama sadece birkaç dakikada. Sonraki videoda görüşüyoruz. Ben buradan görüşürüz. Hemen buradan kaçıyorum. Siz biliyorsunuz ne yapıyorsunuz değil mi? Ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenip kanalıma abone olsunuz. Bay bay.